Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Kanal D'nin büyük ses getiren dizisi Sadakatsiz'in yeni bölüm fotoğrafları artık çıktı. Başrollerinde Cansu Dere ve Caner Cindoruk'la Melisa Sizen'in eşlik ettiği dizinin yeni bölümünün konusu şöyle olacak. Asya Derin'in hamile olduğunu öğrenen Volkan'ın yapacağı seçimi merak eder. Volkan ya Derin'le olacak, bebeğinin sorumluluğunu üstlenecektir ya da kendisini ve oğlunu seçecektir. Öte yandan Derin Volkan'ın kendisini oyaladığını düşünmektedir ve ondan net bir cevap ister. İki kadın arasında sıkışıp kalan Volkan'ın seçimi herkesin hayatını etkileyecektir. Sadakatsiz dizisi 21 Ekim Çarşamba akşamı Kanal D ekranlarında sizlerle olacak. Bakalım ilk bölümünde ve ikinci bölümünde yakaladığı reytingleri devam ettirebilecek mi? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.